Misafirlerimiz var sanki.
Enemies ahead.
Aha.
Var mı gelen?
Var var.
Silah yok.
Var abi.
Var da silah yok. Ben de bulamadım.
Aşağıya mı indi aracı? Ben bu.
Aşağıdayım.
Basket sahasına adam indi.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Biri düştü.
I need a weapon.
Hey çıkma oraya.
Mark the location. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Tamam son bir. Lan mermi bitti. Mermi bitti. Burada burada. Sağda. Arkanda Fuat arkanda.
Nerede?
Enemy down.
Oy.
<laughs>
Korktum.
Adamın karşısında mermim bitti çıt diye kaldım ya. <laughs> Böyle bir çaresizlik yok oğlum.
Tolga abi bitseydi çok kötü şeyler yaşanabilirdi abi.
Tabi lan. Burada 1v3 atmışım adamlara. Son adamı da vuramasaydınız var ya. Yemin ederim dayak yerdiniz ha. Gerçi 3. adam alırken bir tık kolsuzluk yapmış olabilirim. Panik yaptım oğlum. Korktum lan.
<laughs>
Yok gerek yok şimdi ya.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
Enes o aracı al bir. Drop da bu tarafa doğru geliyor.
Enemy. Enemy down.
Tamam o düştü. Ya ben adam bulur mu?
Enes dropta adam var Enes. Sağdan buggy de onu açalım.
Adam mı var?
Allah'ım RP görmek istemiyorum.
Enemy. Enemy down. Down.
Lan başka biri sıkıyor.
150 metreden adama bir tanesini atmışım.
Enemy down.
Bir
Araç geldi.
Araç geldi.
Enemy. Enemy. Enemy.
Canı bir.
Enes devam ediyoruz.
Bas Tolga bas.
Bunlar buraya gelecek teleferiğe doğru. Fuat teleferiğe çıkacaklar muhtemelen. Biz yakın giriyoruz.
Durdu mu o teleferikte? Durdu durdu teleferikte.
Lan.
Enemy down.
Abi ya böyle.
Down.
Burayı bir kötü oynamışım.
Ne yaptın orada?
<laughs> Oğlum çok kötü oynadım burayı ve ama yine nasıl aldım ben de bilmiyorum.
Hepsini çaldı çık abi.
Çok kötü oynadım. Öyle böyle kötü oynamadım. Yani kötülüğün artık kitabını yazmış olabilirim şu an burada.
Excellent work.
Bir eğildim, kalktım, bir zıpladım, bir şeyler yaptım. Ben de anlamadım ne yaptım. Korkudan elim ayağım birbirine girdi.
Olur ya o ecel korkusu delir. Gerçekten. <laughs>
<laughs> Adamların da bir kolsuzluğu mu tuttu ne olduysa.
Araç.
Yani şimdi bana scope vermeyen de ne bileyim yani. Hani
Ben aşağıya doğru açılıyorum. Siz ne yaparsanız yapın.
gerçekten
Attım
Watch out.
çok ilginç ya.
ya 4x Hı.
Drop yanımıza düşüyor. Ya oradan bir yelek alacağım ben ya. Biteyim şu anda yeleği.
İyi kullanıyorsun.
Araç gel.
Nerede durdu araç?
Uçtu lan.
Enemy.
Aha lan orada.
Enemy down. Down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy.
Ben değil abi.
Enemy down. Enemy down.
Ya ben AVM atmak istiyordum ama.
Adamların içine girdim. Onlar da anlamadı ne oldu. Adam RPG aldı ama ha. Drop'un yanında vurduğum var ya. Direkt RPG'yi çekti hain.
Enemy. Enemy down. Down. Marked a location. Marked a location.
Siz gidin, ben sizi arkadan AVM'de koruyacağım.
Gel lan gel. AVM'yle. Ya da tamam sen kal Enes gel. <clears throat>
Enes abi ben arkadan sizi kollarım. Ama sonra bana demeyin Fuat onu bana kolay diye.
Ama adam önümüzde Enes. Enes sağda.
Önümüzde mi? Gördüm.
Enemy down.
Alt ağaç.
Fuat çok iyi baygın.
Aşağıdaki ağaçta. Araç da geliyor.
Roket altta altta.
Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Bu RPG kim atıyor?
Oyna Tolga abi. Adam var mı da orada?
Heydi.
Bir kişi daha olabilir.
Marked a location. Marked a location.
Kaldırdı adamı. Araba arkası.
Burada burada. Burada da var.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Tamam, o da düştü.
Tolga abi ban yiyeceğim.
Ne bana lan. Bir kolsuzluk yaptım adam Allah'tan.
Bize config kullanma diyor, kendi kullanıyorsun abi.
Allah'tan adam düştü anasını satayım.
Ay.
Evet.
Nerede? Nerede?
Heh.
Marked a location.
Abi. Orada mı? Aa, tepede tepede. Fuat.
Gidiyorsun ki.
Fuat tam şu tepe.
Enemies ahead.
Gördüm bir dakika. Hiç bilmiyorum. Ya adamın kafası gözüküyor. Şey yapamadım.
Allah cezanı vermesin Fuat. AVM'yi verdik sana dedim. Ben biliyordum böyle bir şey yapamayacağını.
Abi arkadan gelecekler abi. Arkadan arkadan.
Geldim.
Drop'ta adam mı var lan?
Ben alanı öleceğim ya. Sizi ölmem ha.
Abi o adama odaklanma, kesin öleceğiz zaten.
Adama odaklanmayayım da adam da temiz değil gibi ya. Temiz mi Fuat? Sanki çok çabuk düşürüz.
Değil değil.
Temiz
Değil değil mi?
Değil.
abi.
Aynen.
Geldi bak, mantara geliyor.
Değil değil.
Enes.
Şurada abi.
Aynen. Mantar tarafından. Aha. Teleferiğe gidiyor. Solda.
Teleferik Enes teleferik.
Araca binebilir.
Teleferik.
Teleferik.
Teleferik. Patlatın o aracı patlatın abi.
Enemy. Enemy down.
Tamam tamam.
Down.
Son 5.
Oha, bunu almışlar lan.
Kesin.
İçeride Fuat.
Bomba atsana. İçeri bomba at. Diğer diğerine diğer. Enes.
Ya elimden bıraktı bombayı.
Pencere var ya oraya at. Sağ.
Atladı atladı Enes.
Enes Tolga abiyle oyna.
Enes sen oradan oyala. 3 katlıya çıkacağım. Taktik. 1500 IQ.
Cenaze abi.
Çıkma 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 çıkma. Beklersin. Bir kişi.
Enemy down.
Enes bir canı var. Bir canı var. Dal al onu.
Enes ne biliyor musun?
Dikkat et sen gitsin ha. Reload'da, silah reload'da, silah reload'da.
Enemy down. Enemy.
Enes üçüncü kata bomba atsana. Tam üçüncü kat. Şu köşede.
Bomba yok abi, bitti.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bomba bitti abi.
Atlayacak. Orada bir kişi var ha bu arada. Diğeri nerede lan? İki kişiler mi onlar?
İkisi de içeride abi. Baygını kalıyor ya.
Enes senin olduğun yerde iki kişi vardı.
Tamam aldık onu, aldık.
Arkanızdaki yapar ya Tolga.
Ha bomba geldi.
Ha.
Yok ya, daha burada adam mı var?
Ama bunların kaç kiti var böyle?
Abi adam balkonda diyorum size.
Oğlum adam sola gelmiş lan.
Nerede oğlum adam?
Solda solda Enes, ben bir kitleyim.
Ama abi alan öldü abi.
Adam inmiş solda dolanıyor.
Kesin şuradan çıkacak bu adam.
Ya gel yeter ulan.
Marked a location. Station.
Abi kaç kaç.
Alana gir.
Öldük. Enes ayrı dur.
Excellent work.
Bombaya gitmeyelim, ayrı dur. <laughs>
Az daha ölüyorduk valla.
Nasıl saçma bir alandı ya.
Tolga abi yüzünden ölüyorduk.
Ya Fuat balkon balkon diyorsun, kafamı karıştırıyorsun. Adamı görmüşüm ben orada zaten, sıktım adama ya. Allah Allah.